ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum kardeşim. Evet arkadaşlar, tabloyu görüyorsunuz. Hepsi tatava tıraş gidiyor aşağı aşağı. Kuzey Boru yukarı gitti. Kuzey Boru'da arkadaşlar yarın için 7 milyon küsür alım emri var. Şimdi birazdan tablomuzdan inceleyeceğiz detaylarını. Şöyle bakıldığında Batı Ege Gayrimenkul tepe taklak gidiyor arkadaşlar. Batı Ege Gayrimenkul'ünü sattım ben bugün ve onun parasıyla arkadaşlar Mega Metal'e bastım o parayı. 13 tane lotumu 20 taneye getirdim. Şimdi portföyümde göstereceğim size. Ve Kuzey Boru tavan çekti. Sur tatil evleri taban yedi. Bunlar şöyle bakıldığında hiç aslında iç açıcı değil. Yorumlara bakıyorum. Uçanlar, kaçanlar, terk edenler, borsadan çıkanlar, nalet okuyanlar, küfür edenler gırla gidiyor yani. Ve sadece YouTube'da değil, Instagram'da, Twitter'da falan çok dikkatimi çekti. Büyük abonesi olan kanallar SPK bizi duymuyor mu? SPK küçük yatırımcıyı ezdirmeye nasıl göz yumuyor falan diyorlar. Abi yani bu organize bir iş olmadığını biliyor muyuz? Yani SPK'nın da bunu bilinçli olarak yaptığını nereden bileceğiz yapıp yapmadığını yani? Videolarda sürekli anlatıyorum. Ne diyorum? Belli bir baskı var. Sanki bilinçli bir baskı var derken ben o balinalardan, tahtacı şirketlerden falan bahsetmiyorum size. SPK'dan bahsediyorum. Kim baskılayacak abi? <laughs> Yönetim kimde? Direksiyonda kim var? SPK var. Yani bilinçli bir baskılama var sanki yabancı yatırımcıyı çekebilmek adına diye günlerdir konuşuyorum bu. Ve ne dedik? Kör topal böyle böyle gider arkadaşlar bu yıl. Ondan sonra önümüzdeki yıl bu baskılanmanın ardından yabancı yatırımcı, tahtalara bak, hepsi aşağı dökülmüş. Çünkü zirve noktalarına bakacak adamlar. Nereden nereye dökülmüş bu kağıt? Şuraya dökülmüş. Ve o gelenler ya sadece yatırımcı değil, adam tahtacı olmak için geliyor. Tahtaya hakim olmak için. Yani tak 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 tak, o adam diyecek ki %60 %70 dökülmüş bu tahta. Ben bu tahtanın başına geçeyim, tahtayı yukarı süreyim. Bu mantıkla gelirse gelir yani yabancı yatırımcı. Yoksa ben şuraya 3 lira paramı katayım da ben buradan 3 lira para kazanayım. Öyle değil. Olaylar öyle değil yani. Şimdi onlar geldiği zaman ralli başlar. O da yılbaşından sonra işte dünyaya ekonomik mesaj veriyoruz. İşte ekonomi 5 baz puan 5 baz puan artış yapıyoruz. Ekonomiyi kontrol altında tutuyoruz. İşte buyurun yatırım için gelin falan. Bak borsayı da itin ayağına düşürdük size. Daha ne istiyorsunuz falan gibi bir şey resim yani bu. Benim tahminim bu ha. Kimse için böyle yatırım tavsiyesi şey falan, akıldanelik yapmak istemiyorum.
Tamamen benim aklımdan geçen oluşturduğum hikayeyi paylaşıyorum sizlerle. Mantıklı gelir gelmez onu bilemiyorum. Şimdi olaylar bunlar. Şimdi bu tahtalar aşağı gidiyor. Kaçan, göçen, eden çok. Yorumlarda falan görüyorum. Bir sürü kişi yazmış. Abi satayım mı, ne yapalım, tavanı bozdu falan, ne bileyim ben. <laughs> Ben bilemem abi. Ya ben ne yaptım? Ekleme yaptım. Şimdi sana da sat kaç mı diyeyim? <laughs> Zaten kaçan kaçıyor. Kalanlar kalacak. Günü geldiği zaman bu tahtalar geri yukarı gidecek. Tarih boyunca Borsa İstanbul'a bakıldığında hiçbir hisse halka arz fiyatının orada kalmış hiçbir hisse yok arkadaşlar. Bu tahtalarda yukarı doğru basıp gidecektir. Sabırlı olanlar için kar, yani para kazandıracaktır arkadaşlar. Günü geldiği zaman bekleyebiliyor, bekleyebilene yani. Hayır ben yarınki mutfak paramı çıkarmaya çalışıyorum falan, zarardan kaçarsın, kardan kaçarsın, o senin bileceğin iş. Artık ona da bir şey diyemiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen bir tablomuza da göz atalım. Hemen Begyo'ya bakalım. Ondan önce size ben bir şey göstereyim. Kendi tablomu göstereyim. Şurada 20 tane arkadaşlar lotum. 13 tane lot dağıtım almıştık. Ben bugün tavanı bozdu. Gittim. Diğer gayrimenkulü sattım arkadaşlar. Onun parasıyla buna bastım. Dedim ki orada eksiye düşeceğine burada düşsün anasını satayım. Buna katayım parayı dedim. Buraya aktardım parayı. Beklemeyi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar hiçbir tahta yok ki halka arz fiyatlarının oralarda kalmış. Kalmıyor, hepsi basıp gidiyor. O gün gelene kadar ben burada şey yaptım. Param eksilebilir. Yeter ki lot sayımız eksilmesin. Günü geldiğinde dönüp gidecektir. Yani öyle söyleyeyim. Orta vade düşünenler için söylüyorum. Daha dün 2 güne kadar herkes Mega Metal iyi, güzel şirket, ben elimde tutarım falan diyordu. Yorumlara baktım, bağırış çağırış kaçıyor herkes. Lan ne oldu? Hani şirket güzeldi? He? Ali Cengiz oyunu olduğu için böyle bu başınıza geliyor. Dün ben bu borsa kumar gibi bir şey. Ne videoya girerken ne yapıyorsunuz kumarcılar falan dediğimde bir sürü kişi bana tepki göstermiş. Kumar kumar masasında oynanır kardeşim falan diyordu. Al sana kumar, hadi masa. Git masada mı oynanırmış, burada mı oynanırmış, buyur. Paramızın iç ediyorlar bak. Yani korkanların parasını iç ediyorlar. Tamam, bizim paramız da düşüyor ama nereye kadar düşürecekler? Hadi bakayım. Al, ekledim. 7 tane daha ekledim. Şimdi tabloya bir göz atalım arkadaşlar. Şöyle diğer şeyim nerede benim? Ha şurada. Diğeri de bu Kuzey Boru arkadaşlar. Bu bugün tavan yapmayı başardı. 48 lira 18 kuruşa getirdi fiyatını. 84 lira. 7 lotunu elinde muhafaza edenlere 84 lira 98 kuruşluk bir karlılık elde ettirdi. Yarın içinde 7 milyon küsür şeyi var tavanda. O da tavana çekebilir. Ama orada tutunabilir mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani tavana kadar çıkıp oralardan geri dökülme de yapabilir. Öyle söyleyeyim. Şimdi hemen tablomuza geçelim. Bir göz atalım arkadaşlarım.
Şimdi Batı Ege Gayrimenkul'e baktığımızda arkadaşlar güncel fiyatı 3 lira 21 kuruş. Kazanç olarak da %7'lik bir kazanç kalmış elinde insanların. Toplamda el değiştiren lot sayısı %123.97. Gün içi el değiştiren lot sayısı 310 milyon 346 bin 99. 310 milyon nedir lan? <laughs> Neyse bu 310 milyonluk değişimin arkadaşlar el değişimde emir veren kişi veya kurum sayısı 466.979 kurum arkadaşlar emir vermiş. Bu emirler sonucunda arkadaşlar 310 milyon 446 bin 99 lot el değişimi yapmış. Ve hala tabanda yarın için satış emri verilen lot sayısı arkadaşlar 47 milyon 265 bin 32 lot tavanda satış emri bekliyor arkadaşlar yarın için. Bu da yarın da tabana yapışacağını gösteriyor Batı Ege Gayrimenkul'ün. Evet, Kuzey Boru'ya baktığımızda arkadaşlar son güncel fiyatı 48 lira 18 kuruş. Kazanç oranı %33.09 arkadaşlar. Toplamda el değiştiren lot sayısı 184, %184.06. Gün içi el değiştiren lot sayısı 43 milyon 582 bin 974 arkadaşlar. Tavanda alım emri var. 7 milyon 191 bin 879 lot tavanda alım için emir bekliyor. Dediğim gibi bu yarın kendini tavana doğru sürebilir. Ama tavana tutunabilir mi? Yarın bakıp göreceğiz arkadaşlar. Alım için emir verilen kişi veya kurum sayıları arkadaşlar 2851 kişi veya kurum emir vermiş. Tavanda beklenen lotu da görüyorsunuz 7 milyon 191 bin 879 arkadaşlar. Sur tatil evlerine baktığımızda güncel fiyatı 44 lira 04 kuruş. Yüzde eksi 10.45'lik bir dökülmüş arkadaşlar aşağı doğru. Toplamda el değiştiren lot sayısı %156.62 ve gün içi el değiştiren lot sayısı arkadaşlar 8 milyon 74 bin 813 lot el değiştirmiş. Emir veren kişi ve kurum sayısı 198.202 arkadaşlar. Tabanda bekleyen lot sayısı da 2 milyon 795 bin 599 lot tabanda satış emri verilmiş. Bu da yarın açılışta arkadaşlar aşağı doğru gider. Yani bir %6 %7 zarara doğru gider. Oradan geri toparlar mı?
Tabana mı dayar kendini bilmiyorum ama iç açıcı değil yani o da. Şimdi Mega Metal'e bakalım. Mega Metal arkadaşlar son güncel fiyatı 28 lira 22 kuruş. Yüzdesel bazda kar kazanç oranına baktığımızda eksi 0.28. Toplam el değiştiren lot sayısı %245.85. Acayip bir el değiştirme şeyi var. Gün içi el değiştiren lot sayısı 153 milyon 567 bin 324. İnanılmaz bir trafik var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Emir sayısı 0. Tavan taban sayısı 0 arkadaşlar. Görüldüğü gibi zaten tablodan görüyorsunuz. Evet, şimdi arkadaşlar burada konuşmak istediğim şey şu videonun şeyinde. Sistem değişti. Hani bu tavan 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 gidecek, biz para alacağız çıkacağız falan var ya. Görüldüğü gibi sistemi değiştirdiler arkadaşlar. Taktik değiştirdiler. 1, 2, dediğim gibi bak bir baskılama var Borsa İstanbul'a ve bu yıl başına kadar da devam edeceğe benziyor arkadaşlar. Tahtacı kurumlar da taktik değiştirdi. Yani sen 10 tavan gidecek, tahtacılar, balinalar lot kapma yarışına girecek. Sen de onların rüzgarıyla yukarı doğru giderken 10 tavanda para tırtıklayıp kaçacaktın. Ama adamlar taktik değiştirmiş gibi görünüyor. Tam tersini yapıyor. Daha birinci, ikinci tavandayken birden satış veriyorlar. Senin elindeki kağıdı daha dipten toplamaya başladılar. Sen yukarıda daha 10 tavandan sonra seni dalga yapıp da senin elindeki kağıdı toplamaya çalışan şirketler şu anda daha akıllıca bir iş yapıyorlar. Daha dipteyken seni korkutuyorlar ve oralardan toplamaya başlıyorlar arkadaşlar. O adamlar daha ucuza alıyor. Senin elindeki kağıdı en dipten alıyorlar farkındaysan. Önceden 10. tavanda falan kapışıyorlardı senin şeyini ama şu anda daha ucuza, daha makul, daha dipten, en dipten, tabandan alıyorlar. Gerekirse daha aşağı sürüp en sıfır noktasından, yani sen zararla kaçıyorsun. <laughs> Şimdi balina şirketler ve tahtacı şirketler de taktik değiştirmiş gibi görünüyor. Görülen bu. Ama bir yerden sonra bunları yukarı sürecekler. Mecbur yani. Tahtaya hakimiyetini sürdürebilmek için tahtalar yukarı gitmek zorunda arkadaşlar. Bu da ne yapacağım? Ben bekleyeceğim abi yani bu tahtaları sürecekler yukarı mecburen. Başka şey yok yani. Daha sıfır noktasına, yani eksi sıfıra inecek şey hali yok tahtanın. Oralardan bir yerden bir gün geri dönecektir. Ben orada beklemeyi tercih ediyorum. Dediğim gibi yani 13 tane lotuma şeyde Mega Metal'de 7 tane ekleme yaptım arkadaşlar. Batı Ege'yi sattım. Onun parasını o tarafa aktardım. Çünkü benim şeyim yani Batı Ege'ye göre şey Mega Metal çok daha üstün benim gözümde. O yüzden parayı oraya aktardım.
Kağıtlar yukarı döndüğü zaman oradan kâr edeyim diye. Şimdilik tabii ki zarardayız. Ama dediğim gibi yani daha para geçerse elime yine oraya ekleme yapabilirim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu bir baskılama var. Gözle görülür. Borsa İstanbul üzerinde herkes SPK'ya görmüyor musun? SPK küçük yatırımcı şey yapayım falan. Ne yapacak abi SPK? Mesela Borsa İstanbul'u aşağı baskılayalım, yabancı yatırımcı gelsin diye bir karar alınmışsa, şimdi SPK çıkıp da küçük yatırımcı siz kaçın, şey yapacağız, aşağı süreceğiz dediği zaman senden önce büyük şirketler kaçar <laughs> diyebilir mi? Diyemez. Yani hani kurunun yanında yaş da yanar ya da filler tepişirken karıncalar ezilirmiş gibi bir şey oluyor burada. Öyle düşünüyorum. Kafamdaki hikaye bu arkadaşlar. Artık aksini düşünen varsa yorumlarda bildirebilir. Evet, durum bu. Ben beklemeyi tercih ediyorum. Yani gayrimenkul şirketlerinde değil de Kuzey Boru ve Mega Metal'de beklerim ben kesin. Hatta Mega Metal'e ekleme yaptım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Tablo burada. De artık direksiyon sizde. <laughs> Ya satarsınız ya kaçarsınız. Yani dediğim gibi ne olacağı hiç belli değil arkadaşlar. Kuzey Boru'da 7 milyon küsür şey var. Tavana doğru sürebilir ama tavana dayar mı? Geri mi aşağı çekilme yapar? O da belli değil. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kardeşim bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak.